Masalcı Baba'dan değerli masallar. Ormanda ailesiyle yaşayan küçük ayıcık pandanın canı çok sıkılıyormuş. Çünkü beraber oynayacak hiç arkadaşı yokmuş. Ama birdenbire aklına parlak bir fikir gelmiş. Birkaç tahta parçası almış, bunlarla küçük bir kayık yapmaya başlamış. Kayığıyla nehirde gezinti yapabilecekmiş. Böylece canı hiç sıkılmayacakmış. Kayığını suya indirip kürek çekmeye başlamış. Böylece evden tamamen uzaklaşıncaya kadar kürek çekmeye devam etmiş. Çok neşeliymiş. Nehirde bir kurbağaya rastlamış. "İyi günler kurbağacık. Kendi yaptığım küçük kayığımı nasıl buluyorsun? Onunla denize kadar gideceğim" demiş. Ama işler pandanın düşündüğü gibi gitmemiş. Az sonra yüksek bir şelalenin önüne gelmiş. Bağırmaya başlamış. "İmdat! Düşüyorum! Kurtarın beni!" Masal buya büyük bir şans eseri anne babası yakınlardaymış. Küçük ayıcığın sesini duymuşlar. Hemen koşup ona kalın bir ip atmışlar. Ayıcığı tam zamanında kurtarmışlar. İpe tutunan küçük panda korkuyla ve zorlukla tırmanmayı başarmış. Aynı zamanda bütün vücudu da banyo yapmış gibi yıkanmış. Annesi onu kurularken babası "Sıhhatler olsun oğlum" demiş. "Sakın bir daha tek başına evden uzak yerlere gitme. Büyüklerinin de sözünden çıkma" demiş. Ve masal burada bitmiş. Sevgili çocuklar, sizler de büyüklerinizin sözünden çıkmayın. Yoksa sevimli pandanın başına geldiği gibi istenmeyen olaylarla karşılaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.